Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu an olduğumuz parkı tanıtacağız. Kaan şu an kameramanlık yapıyor kendi videosunda ve bu kim derseniz <laughs> ilk ikinci arkadaşım olan Ela, ismi Ela. Onun şu anlık YouTube kanalı yok ama olsun, onunla ve Kaan'la ve benle beraber parkı göstereceğiz.
Evet, abone olma.
Ve like atmayı unutmayın.
Ve
Yok olmayın, abone olmayın sakın sakın.
olun.
Alın alın, dinlemeyin bunu.
Olun olun. Olun. Bak Ela'nın güzel dansları. Ela meşhur olacaksın. Ya birileri geçiyor da.
Ha bakmayın ya, onlar bu parkın psikopatları.
Alya'nın gözünü göstereyim şöyle. Dur çok yakınlaştı.
Evet.
<laughs>
Evet. Kaan, nereden başlıyoruz?
Sen vallahi kameramensin. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
He.
Alya'nın videosunda ben kameraman olacağım. Ela'cık.
Ben daha bir tane video çektim.
Senin <laughs> güzel gözlerini görüyorlar. Doğru düzgün bir video çekelim.
Ben daha bir tane video çektim.
Alya ne diyeceksin? Özel konu.
Benim daha bir tane videom var ve o videoda da Kaan'ın kılıfı rahmetli oldu.
Evet.
Onu izlemeyi unutmayın.
Evet.
Orada bir tane emoji de koydum.
Evet. Çok güzel.
Sakın izlemeyin.
Ona like atın ve abone olun.
Sakın izlemeyin. Sakın izlemeyin.
Dinlemeyin, dinlemeyin.
Sakın izlemeyin.
İzleyin, izleyin.
Sakın izlemeyin.
Dinlemeyin.
Alışırsan YouTube'a seni özel konuk yapacağız.
Bu yok diye kıskanıyor. Yok diye kıskanıyor. Çağıramadık bunu.
Ne alaka?
Böyle yaparsan, devam edersen özel konuk olmayacaksın. Ömer özel konuk çoktan oldu.
<laughs> Evet, nereden başlıyoruz Kaan?
Vallahi şöyle bize böyle kaydıraktan başlat falan, sonra diğerlerini tanı, sonra da spor alanına geçelim.
Ha.
Götünü görüyorlar anneciğim. Ben öne geçeyim istersen.
Yok yok şöyle.
<laughs> Hayır, hayır. Taşı var o taş. Hah, bravo. Şimdi Ela. Ela!
Ela yeni şaşırdı. <laughs>
Ela bak lütfen hadi.
Evet.
Okey.
Bura nere Alya?
Buna geliyorsunuz.
Ela da yapsın özel hareket.
Böyle tutunuyorsunuz, dönüyorsunuz.
Çekil lan.
Dur Ela da yapsın Alya.
Burası böyle. Dönüyorsunuz, bu kadar. Bunun tepesine çıkanlar oluyor.
Evet böyle Alya çıkmayı biliyor.
Evet, çıkmayı biliyorum ama çıkarsam geri inemiyorum.
Abo.
Şurada kaydır. Alya dur saçın gözüktü. Şurada kaydırak var.
Evet.
Bakın şurada da ağaç var.
Yani kaydırak. 3 tane kaydırak var.
Bak kaydırağı beni.
Ya kaydırak dedim çok pardon. Orada salıncak var.
Evet.
Siz kaydırağı anlatın.
Abo. Salıncak mı var orada?
Bak bu salıncak arkadaşlar.
Salıncakta küçük bir çocuk oturuyor ama bakmayın siz.
Abo.
Yani ona bakmayacaksınız.
Kime?
Burada
Okey.
<laughs>
bir.
Bakın Alya hadi bir özel hareket yap oradan bir salıncaktan bize.
Nasıl?
Tırmanarak.
Salıncak.
Tırmanarak da olurdu ama.
Ben daha güzel yapıyorum.
Oradan mı tırmanacaksın?
Ben daha güzel yapıyorum. Aha, ondan daha önce çıkaracağım.
Spiderman, Spiderman. Ve size asıl özel şeylerimizi göstereceğim.
Arkadaşlar.
Okul istifa. Zaten okul ölüm demek arkadaşlar. Şöyle buraya gideyim.
Bizim sınıftaki, bizim sınıf.
Bakın. Seyma bok gebersin. Seyma bok gebersin.
Sen o E yazısını
Bok gebersin. O E'de <laughs> okumayı. Evet, Papa Alya. Bak çok akıllı.
dur dur dur.
Bu çocuk çok akıllı.
O E ne demek söyleyemiyoruz maalesef.
Bak Ö, A, evet söyleyemeyiz.
Bir de şurada okul istifa yazıyor. Onda bizim sınıftan Pikme olan
Burada ne yazmış? Sigma. Sigma.
Şeyma, Şeyma,
He. Ben okumayı bilmiyorum da. <laughs>
Bilmiyorum ki.
Bakın.
Bakmayın.
Dün Alya'nın videosunda burada Ömer giderken Ömer gözükmüyorken silah ateş edildi.
Bakmayın.
Evet.
Kamerayı çıkardık, Ömer zaten koşmaya başladı. Kamerayı.
Evet, Ömer koşmaya başladı.
Bekle. Hemen bir şey.
Benim videomdan kaçtı çocuk ya.
Abo, abo, abo.
Herhalde ikide bir şaşırıp durduğuna bakmayın.
Daha gelip yeni alışıyor o.
Evet.
Burada özelimiz var. Bak özel. Özel. Çok özel. Hareketi var. Onun hareketi o.
Sen senin videon ya, senin özel hareketini yapabilir miyim?
Bak kamerayı tut, ben özel.
Senin özel hareketini yapayım mı?
Ha sen de benim özel hareketimi göster. Yok öyle değil, öyle değil.
Nasıl?
Tut kamerayı.
Tuttum bakayım.
Bak tut. Ben görüyorlar değil mi?
Evet.
Görüyorum.
<laughs> Abo.
Bu Alya, bu Alya, bu Alya. Ver şimdi kamerayı. Videoyu durduracaktı çocuk. Ruh hastası. Yakınlaştırdın mı?
Yakınlaştırdım.
O sırada
Götümü göstermedin değil mi?
<laughs> Yok, suratını gösterdim.
Ha, iyi. Suratımı mı gösterdin? Elimi gösterecektin mal. Lan gerçekten doğru söyle. Nereye mi gösterdin?
vallahi senin <laughs>
Nereye mi gösterdin?
lan yüzünü gösterdi.
Ya doğruyu söyle, yüzümü mü gösterdin?
Elini gösterdim, sonra yüzünü gösterdim.
Lan
Sonra elimi gösterdin değil mi?
yüzünü ve
Hı.
Heh, tamam.
gösterdi, gösterdi. Gösterdi. Gösterdi.
Burada da tatravalli var. O zaman biz spor alanımıza geçelim.
Arkadaşlar yeni Ferrari aldım. Nasıl? Yeni motor.
At bu, at. Yalan söylüyor.
Aa, hayır be.
At.
Hayır.
At yalan söylüyor.
Hayır ya, bu motor.
Bakmayın şuna. At bu. Yalan söylüyor.
Bakalım at mıymış? Bunun götü kuyruğu nerede? Kalbi nerede?
Şurada.
Motormuş.
Şurada. <laughs> Kuyruğu bu.
İçini aç gör, motor <laughs> var. Motor var.
Yalan söylüyor bu.
Arkadaşlar hangi takımsınız diye yoruma yazın.
Evet.
Fenerbahçeli olmayanları öldürüyoruz kardeşler.
Evet. SB'liyiz biz. Ben SB'liyim, sen de.
Bravo.
Bravo.
Böyle adam oldu.
Bravo. Bravo.
Ne oluyor lan?
Deprem oluyor. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ben bağırırsam deprem olur söyleyeyim. Ela'nın yüzüne <laughs> bakmayın.
Şimdi şurada bir tane küçük küfe var.
Bakın. Şurada Doritos var.
Nereyi gösteriyorum?
Doritos reklam olur, dur. Yapmayalım.
Ha.
Reklam olur.
Kaan arkaya göster.
Bak dur, Ela'ya çok özel bir şey. Bak şimdi bir oyun tanıtma ya da bir çikolata tanıtma reklam olur. İşte.
Abo.
Bak yeni öğrendi, gördünüz mü? Şimdi spora hemen koşalım bence spor sahasına.
Arkadaşlar arkamızda şu an spor aletleri var.
Ben koşamam vallahi ya. Dün ayağım şöyle bürküldü.
Sana tekme attım ya şöyle.
Hala ağrıyor.
Ben de 1000 kere şöyle
Alya geç önden, sana çekeceğim, koş.
Koşma koşma.
Koş koçum koş. Koş. Şimdi 2025 olimpiyatlarındayız ve yarışmacımız Alya Nil 48 Baba Pro kazanmıştır. Kupasını vereceğiz. Onun kafasına zeytin ağacı takıyorduk eskiden ama artık altından bir tane takacağız. Nasıl ama?
Çok güzel.
Bana gelme! Bana gelme!
Arkadaşlar gelin sizi tutacağım. Atla atla.
Tut, tut Alya! Tut Alya! Alya gel! Alya nereni görüyorlar benim? Kamera bende değil ha! Alya'nın götünü görmediniz değil mi? <laughs> Bunlar ne yapıyor ya? Bakın burada böyle bir şey var. Bu ne Alya'cık?
Yok öyle bir şey yok.
Bu ne Alya?
Kameranın oyunları sadece bunlar.
Bu ne Alya?
Bu
Ya doğru düzgün yapalım gerçekten. Gerçekten. Bak gerçekten.
ismini bilmiyorum ya.
Bilmiyor mu?
Buna geliyorsunuz.
Ben de bilmiyorum.
Benim boyum minik diye bakmayın.
Tutunuyorsunuz.
Buna geliyorlar.
Evet.
Kocaman olanlar böyle zıplıyorlar.
Vallahi ben tırmanıyorum buna.
Ben bir tane shorts atayım buna tırmandığım ya da bindiğim.
Maymun.
Bak Alya sana güvenerek vereceğim. Eğer bak vallahi ciddiyim. <laughs> Vallahi ciddiyim. Bak, en küçük hareketinizde çok kötü olur.
Ya ben tırmanıyorum dedim ha.
Ha.
Tırmanamıyorum ki. Alya al. Bak güvenerek veriyorum.
Evet aldım.
Şimdi bu oyuncak.
Ay. Maymun.
Bakın arkadaşlar şuna tırmanmaya çalıştı. Hala da deniyor.
Ben zıplayamam.
Kaan artık alır mısın? Abone olup like atmayı unutmayın.
Vallahi tırmanmaya çalışıyorum ben.
Tamam diyelim ki unuttunuz. Alacaksınız, bir daha gelip alacaksınız.
Evet.
Burada böyle bir alet var.
Alya'ya da olun bu arada. Alya da çok güzel videolar çekecek.
Ama şunu şöyle.
Evet.
Bu ne?
Buna
Şöyle
Ben
geliyorsunuz.
yapıyor
Böyle ayaklarınızı koyuyorsunuz. Sonra böyle.
Öyle değil lan, öyle değil.
Böyle.
Öyle değil. Şu ayaklarını bunun altına geçir böyle.
Böyle. Böyle.
Böyle hani şöyle spor var ya. On tutunarak hali.
anladık. Anladık koçum.
Evet, anlayacağım.
Bunu gösterin.
Bu ben göstereceğim.
Bu. Ben göstereceğim.
Gel.
Bu böyle bir alet. Böyle bisiklet şey.
Spor.
Evet. Diğerini gösteremiyorlar çünkü o kırık. Bunu göstermek kim ister?
Yok değil.
Ben
Yaparım.
Arkadaşlar geliyorsunuz, bu da böyle yapıyorsunuz. Ama ben böyle yapıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü sen bensin.
Bazı...
English or Spanish. Bitti.
Hadi gelin, bu ne? Bunu kim gösterecek?
Ben.
Ben göstermem. Geçen sene benim ona ayağım takıldı. Sıkıştı.
Böyle yapıyoruz.
Wow! Wow! Olimpiyatları kazandı.
İnanamıyorum.
<laughs> Olimpiyatlar vardı.
Ela ilk defa bir şey kazanıyor.
Lan dur lan dur. Sen de az önce kazandın. Bak, olimpiyatlarda çok önemli. Dur mu? Lan dur! Ela'yı burada bırakacağız.
Neyse Ela'yı boş verin.
Ayakları yapıştı galiba.
Ela'yı boş verin arkadaşlar.
Bunu göstereyim.
Bunda geliyorsunuz.
Böyle yapıyorsunuz.
Böyle yapıyorsunuz.
Bak, Alya'nın tarafına geçelim.
Ama ben böyle yapıyorsunuz.
Nasıl doğru mu yapıyor? Sonra Ela.
Öyle yapıyorsunuz ama ben böyle yapıyorum tabii ki de.
Böyle yapıyorsunuz. Ama Ali olmak istiyorsunuz. Ali olmak istiyorsanız aynı Ela gibi yapacaksınız. Ama ben şöyle yapıyorum. Lan donuma bakma.
Lan donun gözüküyor.
<laughs> Alya bütün videoda meşhur olacak odanın.
Ya onu kapatırsın sen ha.
Galiba gözükmedi, bilmiyorum. Kapatırım onu.
Kapatırsan küserim ha.
Hayır, ben onu videoda kapatacağım da onu.
Bak şu da şöyle bir şey.
Tamam.
Böyle bir şey.
Şimdi Ela birazdan uçuşa kalkacak bırakınca.
Son 3, son 1.
Bakın.
<laughs>
Arkadaşlar bakmayın uçamıyor, bunun pili bitmiş.
Evet.
Alya da eskiden şöyle yapardı. Deprem şeyi.
Başlar.
Ama ben tabii ki
Ay, şunu göster.
Ha, bu.
benim
Arkadaşlar bu deminkinin dönmeli şeyin aynısı.
Evet.
böyle ama
Bunu kim gösterecek?
Bundan
<laughs> İki kişi mal mısınız?
bu böyle. Bir şeye çarpmadan böyle yapacağım.
şöyle böyle bacak açma. Tabii pantolonum olduğu için ben yapamıyorum.
Pantolon değil o.
Tam olduğu için yaptım ben.
Şort. Ya da deniz.
Şort yok.
Mayo mu?
Ama
Onu kim gösterecek?
Ney bu da?
ben gösterdim.
Kolumu kırdı.
<laughs>
Çocuklar bu Ela gibi olmayın.
Ben dokundum.
Ya çok hırslı.
Yoksa hayat canisi olur.
Şöyle.
Hırslı zaten.
Şöyle yapıyorsunuz. Koşmaya çalışıyorsunuz.
<laughs> Koşmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama koşamıyorsunuz olduğunuz yerde. O zaman geçin, videoyu bitireceğiz.
İnanamıyorum.
Evet.
Okey.
Alya bitirsin. Yok sen çıldırırsın şimdi. Alya hadi bitir.
Like atmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da olmayı unutmayın. Ve Ela gibi olmayı, Ela gibi olmamayı çalışın. Ve bay bay.
Evet, sizi çok seviyoruz. Ya, abone olmazsanız gece saat 3'te Tung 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 Sahur
Ben
Kafanıza yumurta kırarım.
gelir.
gelirim. Gece 3'te beni görmüş yok.
Evet, o Tung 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 Sahur, hatta ondan daha beter biri o.
Ne sandın ya?